Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber D J I Osmo Mobile üçün kutu açılışını gerçekleştireceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, e, öncelikle kutu açılışını yapmadan önce biraz e, Osmo Mobile üçten bahsetmek istiyorum. Neden bu ürünü aldığımı, bu ürünün ne işe yaradığından biraz bahsetmek istiyorum. E, D J I bildiğiniz üzere e, fotoğraflar ve videolar konusunda çok güzel elektronik ürünler e, üreten bir şirket. E, öncesinde kanalımda D J I'ın e, Mavic Mini adlı drone'unu incelemiştim. Hatta şurada yukarıda, aşağıda, sağda, solda bir yerde e, kartı çıkacaktır. Oradan basıp da o videomu da izleyebilirsiniz. Gayet memnunum e, drone'dan da ve e, video çekimlerim için de bir tane e, gimbal almak istediğimde e, D J I'ın Osmo Mobile üç ürününü e, görmüştüm. Uzun zamandır bu ürünü almak istiyordum fakat bir türlü satın alamamıştım ve e, şimdiye nasipmiş. E, anlatacaklarımda e, öncelikle bir inceleme videosu olmayacak arkadaşlar. İlk olarak burada kutu açılışını ben gerçekleştireceğim. İlerleyen zamanlarda ayrıntılı bir şekilde e, Osmo Mobile üçün inceleme videosunu da gerçekleştireceğim. Burada biraz e, bu videoda Mobile üçü neden aldım, e, neden e, bu ürünü tercih ettim, bunlar hakkında biraz konuşmak istiyorum. Ben açıkçası gimbal'lara baktığım zaman e, Mobile üçün bir önceki versiyonu olan Mobile iki ürününü de inceledim. E, aralarında çok fark olmasa da birkaç fark olduğunu e, fark ettim. Bunlardan en önemli olanı e, Osmo Mobile üç katlanabilir bir halde, e, katlanabilen bir modeli. Fakat Mobile ikide e, böyle bir özellik ne yazık ki mevcut değildi. E, böylelikle Mobile üçü katladığımız zaman çok daha küçük bir hale geliyor ve taşıması çok daha kolay. Ayrıca bunun ağırlığı, yani Osmo Mobile üçün ağırlığı Osmo Mobile ikiye göre daha hafif. Bu da çekim sırasında e, kolumuzun ağrımamasına sebep oluyor. E, bildiğiniz üzere e, Osmo Mobile e, serilerinde, yani gimbal'larda önemli olan e, telefonu stabil bir şekilde video çekerken sarsıntısız bir şekilde görüntüyü aktarmak. E, Osmo Mobile iki de bunu gayet iyi yapıyordu. Fakat Osmo Mobile üç ile beraber e, bunu biraz daha geliştirmişler. Hatta Active Tracking biraz daha geliştirilmiş. Osmo Mobile ikide e, siz eğer hızlıysanız e, hızlı bir geçişle sizi kaydediyordu. Fakat Mobile üçte e, bunu yenileyerek çok daha iyi Active Tracking sağlayabiliyor sizlere.
O yüzden Mobile iki almadım arkadaşlar. Bir de Mobile üç aldığınız zaman e, ben combo paketini aldım. E, iki tane versiyonu mevcut e, satın alırken. Bir combo bir de normal olanı. Eğer normal olanı satın alırsanız e, gimbal geliyor. E, bir tane e, poşet gibi bir şey geliyor. E, ve bir tane de askılığı geliyor arkadaşlar. Onun dışında başka bir şey gelmiyor. Fakat combo alırsanız buna ekstra olarak e, kendi tripodu var. Zaten kutu açılışında e, kutuyu açtığımızda da göstereceğim. Tripodu var, bir de taşıma çantası var. Gayet korunaklı ve güzel. E, beraber e, combo paketini alabilirsiniz bunlarla beraber. Ben e, çantası ve tripodu olduğu için e, combo paketini tercih ettim. Aralarında da zaten pek bir fiyat farkı yoktu açıkçası. O zaman e, vakit kaybetmeden hemen başlayalım. E, kutu açılışımızı gerçekleştirelim. Evet, D J I'ın da aslında e, D J I'ın da aslında Apple ürünleri gibi herhangi bir bıçak ya da başka bir şey kullanmadan açılmasını isterdik. Fakat e, D J I bu konuda pek bir e, önem sarf etmemiş. O yüzden biz de bıçakla açmak zorunda kalacağız arkadaşlar. Kutunun içinden iki tane ürün çıkıyor. Bir tanesi böyle. İçinde ne olduğunu bilmiyorum. Hemen açacağım. Ee, ikincisi ise çantası. Ee, ilk olarak çantasıyla başlayalım. Evet, gayet şık bir çantası mevcut arkadaşlar. Rengiyle, kalitesiyle gayet güzel duruyor ve bana biraz ağır geldi. Sanırım gimbal içinde. Ve açtığımız zaman gimbal bizi karşılıyor arkadaşlar. Çantanın içinden çıkıyormuş gimbal. Evet, bu şekilde yaklaşık bir el büyüklüğü kadar bir gimbal bizi karşılıyor. Hemen bunu yan tarafına koyalım ve e, çantayı inceleyelim. Evet, şeker de veriyorlar arkadaşlar yanında. Tabii ki de bu bir espri. E, ardından altında bir korumalık gibi bir şey koymuşlar. Ne kadar kullanışlı kılar bu bilmiyorum. İleride atar mıyım onu da bilmiyorum. Böyle bir yüzeyi var. Bu şekilde kutuyu da kaldırabiliyoruz. Artı askısı var. Kolumuza geçirip taşıyabilmemizi sağlıyor arkadaşlar. Kutu kısmı böyle. Kaldıralım yan tarafa. Bakalım ikinci kutuda ne varmış. Evet, şöyle yan tarafından açılıyor arkadaşlar. Biraz zor. Bunu açtıktan sonra içinden Bir kablo çıkıyor. U S B ve U S B C type bir kablo çıktı. Ardından, e, poşeti çıkıyor arkadaşlar. Eğer normal seri alırsanız sadece bununla beraber geliyor. E, bu da bilekliği Mobile üçe bağlayıp bileğimize asıp güvenli bir şekilde kullanabilmemizi sağlıyor. Hemen poşetini de göstereyim. Bu da böyle hoş bir, e, torba içine koyabilmeniz için. Hatta şöyle göstereyim. Şu şekilde içine rahatlıkla koyup sıkabilirsiniz arkadaşlar. Tabii kutusu kadar, e, korunaklı değil, sadece çizilmelere karşı, e, önlem alıyor. Ve arka tarafından açalım. Şöyle. Ha, bu şekilde ikiye ayrılıyormuş. Burada hiç okumadığımız kağıtlar. Evet, ne kaldı? Bakalım, şurada bir şey kaldı. Bu da bakıyorum başka bir şey kaldı mı diye. Evet, şöyle bir kayma, kaymasını önlemek için bir şey yapmışlar. Nereye yapıştırılacak acaba? Pek bir bilgim yok. Yan tarafa kaldırıyorum. Ve en çok istediğim şey, yani daha doğrusu beni combo pakete sürükleyen olayı ise bu tripoduydu arkadaşlar. Ve bunu, e, standart tripodlara da, e, D J I Osmo Mobile üçü standart tripodlara da yerleştirebiliyoruz. Öyle de bir güzelliği mevcut arkadaşlar. Evet, ürünümüz bu arkadaşlar. Şu şekilde açılıyor. Gördüğünüz üzere. İncelemesini bu videoda yapmayacağım. Ee, şöyle tripodunu da alttan takıp bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Yerleştirdik. Şöyle ayaklarını açalım. Ve, ve gördüğünüz üzere arkadaşlar bu şekilde ayaklarıyla beraber gimbal'ımız bizi karşılıyor. Gayet güzel bir ürün olarak görünüyor. İncelemesini ilerleyen günlerde yapacağım arkadaşlar. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İyi günler.